Enes'cim lütfen.
Başka katılımcı gelecek mi hocam?
Efendim?
Başka katılımcı gelecek mi?
Katılımcılar 11'de katılabilir. İlk toplantı 11 demiştik ya. O yüzden 11'de katılabilirler. Ben linkleri attım onlara da. Şimdilik bu şekilde.
Tamam. Kaydımız başladı bu arada.
Tamam.
El sallamaya başladılar bile çocuklar.
Evet, aynen görüyorlar.
Kaç yaş grubu?
4 yaş grubu.
4 yaş grubu. Sınıfınızın ismi ne hocam?
Kırmızı sınıf.
Efendim?
Kırmızı sınıf.
Belli oluyor.
Evet, duvarda Kırmızı sınıf ismi.
Belli oldu.
Evet. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Beni duyabiliyor musunuz? Evet. Şimdi birazdan sizlere tohum ekimini göstereceğim. Ben Ekolojik Kent Bahçesi kurucusu Resul Gür. Adım Adanalıyım. Tamam mı? Bir elleri göreyim bakalım. Aferin size. Şimdi siz de önünüzde duran saksılar var. Bakın. Bende de var. Gördünüz mü? Evet. Şimdi birazdan bu saksıların içerisine tohum ekeceğiz. Bunu sizlere göstereceğim. Siz tohum ektiniz mi daha önce?
Evet.
Kim ekti bir göstersin bakalım. Kim?
Biz eskiden kum ekiyorduk.
Tamam. Kimler çocuklar, kimler tohum ekti? Bana gösterin, bir parmak kaldırın bakayım. Kim tohum ekti? Bir kırmızılı arkadaş var orada, el kaldırmıyor.
Emir ekmedin mi bunu? Ektik ya. Kaldırın elinizi.
Evet. Kaldır bakalım. Aferin. Aferin. Aferin size. <laughs> Alkışlayın bakalım. Alkışlayın çocuklar. Çok güzel. Evet, hazırsanız başlayalım mı? Tamam. Şimdi size çok güzel şeyler göstereceğim, tamam mı? Bunları dikkatlice izliyorsunuz. Şimdi herkes tıp oluyor. Tıp dediğimiz zaman susacağız ve izleyeceğiz. Tıp.
Evet çocuklar bakın. Şu anda bu görmüş olduğunuz arı benim. Ben bir arıyım, tamam mı? Duyabiliyor musunuz beni? Tamam. Ben çalışkan bir arıyım. Size birazdan tohum ekimini göstereceğim. Bakın burada neler var? Görüyor musunuz? Havuç var. Başka ne var? Başka? Çok güzel. Tamam. Tamam. Şimdi tıp yapıyoruz. Susalım şimdi bakın. Burada ne var? Başka ne var? Bakın. Burada bir çekirdek var, tamam mı? Çekirdek yemeyi seviyor musunuz?
Evet.
Tamam. Bu çekirdek burada çimlenmiş, sonra büyümüş, büyümüş, büyümüş ve kocaman adam olmuş. Gördünüz mü? Burada bir ayçiçeği var. Ayçiçeği gördünüz mü? Ayçiçeği. Kim gördü ayçiçeği? El kaldırsın bakayım.
Ayçiçeği görenler el kaldırıyor.
Ayçiçeği görenler el kaldırsın. Evet, çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Bakın sizi kimlerle tanıştıracağım. Burada kimler var bakın.
Sebze meyve.
Görüyor musunuz burada kimler var?
Sebze var, meyve nerede hani?
Evet.
Şu kuzu var mısın? Ona diyorum.
Tamam. Şimdi tıp yapıyoruz. Ben konuşayım biraz. Sırayla konuşalım, tamam mı? Tamam. Bakın burada bir domates var. Gördünüz mü domatesi? Burada bir mısır. Mısır seviyor musunuz? Mısır sevenler parmak kaldırsın. Evet, aferin size. Bakın burada biber var. Burada patlıcan. Burada fasulye. Daha önce fasulye tohumunu eken var mı? Parmak kaldırsın.
Aferin size. Şimdi bunları tek tek bir görelim bakalım. Bunlar nasıl olmuş? Bakın burada domates. Domates yemeyi seviyor musunuz? Tamam. Bakın burada domatesin tohumu var. Çekirdek demiştik ya. Onun tohumu. Bu çekirdek toprağa ekildi burada. Üstüne su döktük. Daha sonrasında fide oldu. Bakın. Gördünüz mü? Büyümüş. Daha sonra çiçekler açtı. Çiçeklerden meyve oldu. Görüyor musunuz kırmızı domatesleri? Çok güzel. Şimdi bakın burada. Burada biber de aynı şekilde.
Resul Bey, bölüyorum ama arkadaşlar bağlanmaya çalışıyormuş. Toplantı odasındalarmış şu anda.
Tamam.
Onları kabul edersek.
Diyorum. Bakın çocuklar. Burada ne var? Bunu tanıyor musunuz? Söyleyin bakalım. Bu ne?
Hayır, acı biber değil. Normal biber.
Normal biber.
Biber.
Tamam.
Acı biber kırmızı.
Acı biber kırmızı mı olur? Tamam. Bakın. Şimdi tıp yapıyoruz. Şimdi beni dinleyin bakalım. Bakın burada biberin tohumu var. Görüyor musunuz? Biberin tohumu var. Burada tohumu ektik. Üzerine su döktük. Daha sonra çiçek açtı. Bu biber fidesinden biber meyveleri çıktı. Bunları biz yiyoruz. Değil mi? Siz biberden ne yapıyorsunuz? Kim biber yedi hiç? Biber yiyen var mı? Bana bir parmak kaldırın bakayım. Kim biber yedi? Tamam. Aferin size. Şimdi diğer meyvemize geçelim. Bakın burada ne var? Patlıcan bu. Evet. Bakın patlıcan tohumu, patlıcan fidesi. Burada da patlıcanın kendisi var.
Dinliyoruz çocuklar.
Tohumu ekiyoruz. Daha sonra toprakta çimleniyor, çiçek açıyor ve daha sonra patlıcan meyvelerini oluşturuyor. Gördünüz mü? Evet. Şimdi bakın siz bunu yapmıştınız. Ne bu? Fasulye. Evet. Fasulye. Gördüğünüz bak bu resim nasıl, güzel mi?
Evet, bizim tohumumuz bundan ve nasıl gelişeceğini gösteriyor. Dikkatlice izleyelim.
Bakın görüyor musunuz? Burada fasulyenin tohumu var. Burada çimlenmiş, büyümüş ve daha sonrasında fasulye olmuş. Kim fasulye ekti? Bir parmak kaldırın bakalım.
Kim fasulye ekti?
Tamam. Aferin size. Şimdi birazdan size bunların nasıl ekildiğini göstereceğim, tamam mı? Önce mısır var ama. Mısırı kim seviyor?
Erol saygı.
Tamam mı? <laughs>
Evet.
Tamam. Şimdi bir dakika tıp diyoruz, tıp diyoruz. Mısırı gördünüz mü? Size gülüyor bakın. Mısır size gülüyor. Bu mısırın tohumu.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
<laughs> Bakın mısırın tohumu.
Çocuklar.
Mısırın tohumunu ektik toprağa. Daha sonrasında büyüdü. Kocaman meyveleri oldu bakın. Daha sonra bu mısırı haşlayıp yiyoruz değil mi?
Aldım ben. Elofan birlikte yiyelim.
Tamam.
Ben alamadım.
Bakın.
Erol.
Bakın çocuklar. Burada bir bahçe var. Gördünüz mü bahçeyi?
Evet.
Sizin de böyle güzel bahçeleriniz olsun mu?
Bu bahçe bizim olabilir mi?
Evet, bu bahçe artık sizin. Bu bahçeyi size verdim, tamam mı? Sizin olsun burası. <laughs>
Oturuyoruz, yerimize oturuyoruz.
Tamam. Heyecanlanmayın bakalım. Oturun biraz. Şimdi tıp yapıyoruz. Şimdi çocuklar, bahçeniz böyle güzel olunca arılar üzerinde uçuşuyorlar. Gördünüz mü arıları? Bunlar bizim arkadaşlarımız, tamam mı?
Ben alıyorum Elon. Üzülme.
Hiç Peki bu ne? Bunu bilen var mı? Bunu biliyor musunuz? Bakın bakalım. Burada ne var?
Lütfen dinlemezsek duyamıyoruz öğretmenimizi.
<laughs> Tamam. Bakın şimdi tohumları gördük. Şimdi size tohumları yakından göstereceğim. Bunları ekeceğiz. Dikkatli izliyorsunuz. Şimdi konuşmak yok. Ben konuşacağım biraz, tamam mı? Şimdi sizlere tohumları göstereceğim yakından. Daha sonra ekime başlayacağız. Hazır mısınız?
Tamam, çok güzel. Şimdi tohumlara bir bakalım. Elimizde neler var? Sizlere bunu gösterelim. Şimdi yolculuğa çıkıyoruz. Gelin bakalım.
Ben nerede gideceğiz? Çok heyecanlıyım.
Şimdi herkes dinliyor. Sessiz bir şekilde ben hala buradayım bak. Sizi izliyorum, tamam mı? Bakın size şimdi ne göstereceğim çocuklar.
Birazdan sürpriz.
Şimdi size bir sürpriz göstereceğim. Sürprizleri sever misiniz? Bakın burada neler var, görüyor musunuz çocuklar?
Evet, bu burada.
Evet, tohumlar.
Bakın. Siz bu tohumları gördünüz mü daha önce? Bakın burada mısır. Az önce söylemiştik ya. İşte mısır burada. Burada fasulye var. Görüyor musunuz fasulyeyi?
Evet. Hocam ekranı büyütebilir miyiz?
Büyütelim. Bir saniye.
Evet.
Hocam iyi hatırla.
Şu an bilgisayarın ekranı daha büyük duruyor.
Aynen, iyi hatırlattınız hocam. Bir dakika.
Evet. Ben not almaya başlıyorum. Bakalım şimdi nasıl ekeceğiz onları. Acaba bizim yaptığımız yöntem doğru mu?
Şu anda görüyor musunuz?
Yok hayır. Şu an yine hala küçük orada.
Küçük mü hocam şu anda?
Evet. Aha. Şu an bilgisayarın ekranı bizde.
Bir dakika.
Evet,
Maskemizi lütfen kaldırıyoruz. Maskemizi lütfen kaldırıyoruz. Birazdan şey yapacağız. Dışarıda nefes alabileceğiz, tamam mı?
Ben de bilmiyorum.
Evet.
Belki
Gel. Ali Kerem. Ali Kerem lütfen. Düzgünce oturur musun? Burayı ayıracağım yoksa.
Resul Bey, ekran paylaşımını durdurursak ekran büyüyecektir ama.
Aynen bir şey yapıyorum.
Sadece biz kaldık.
Herkes dışarıda. Şu an sizi izliyorlar. Birazdan göreceğiz, tamam mı? Tohumları göreceğiz birazdan.
Öğretmenim nasıl bizi görüyorlar? Öğretmenim nasıl bizi görüyorlar?
Birazdan.
Birazdan da biz kaybolacağız. Biz onları gideceğiz bilgiler, tamam mı?
Tamam.
Ya.
Öğretmenim orada
Şimdi beni alan kaybediyor.
Ay bir şey görmüyoruz. Onu görmüyoruz. Nasıl gizli oluyor? Ağaca bak.
Maskemizi tutuyoruz. Erol ve Berke. Erol.
Niye böyle oldu?
Ben
Hocam şu anda büyük gözüküyor mu?
Yok, hayır. Ekran paylaşımını alttan kapatmamız gerekiyor.
Bir bakayım, orayı göremedim ama. <clears throat>
Alt kısımda olması gerekiyor. Ekran paylaşımı.
Ekran paylaşımı tıklıyorum. Yine aynı yer çıkıyor.
Evet, biz kapatamıyoruz.
Ekranın bir kısmı video.
Bağlantıdan çıkıp tekrar girsek toplantıya acaba düzelir mi?
Tamam, öyle yapalım olmazsa. Ben bir çıkıp tekrar giriyorum şu anda. Ekranı paylaşmadan direkt kameradan devam edelim.
Tamam, aynen. Aynen, tamam.
Tamam. Kapatıp açıyorum tekrar.